Herkese merhaba. Doğru buzdolabını seçmek sadece mutfağınızın estetik görünümünü değil, aynı zamanda enerji tüketimini, kullanım kolaylığını ve uzun vadede bütçenizi de etkiler. Birinci adım, buzdolabının boyut ve kapasite seçimi. Buzdolabını koyacağınız alanın genişlik, yükseklik ve derinlik ölçülerini alın. Cihazın arkasında hava sirkülasyonu için en az 5 santimetrelik boşluk bırakmayı unutmayın. Buzdolabı kapılarının açılacağı alanı hesaplayarak mutfağınızda diğer dolap ve cihazların açılmasını engellemeyeceğinden emin olun. Küçük aileler için 250 litre civarı kapasiteli buzdolapları genelde yeterlidir. Büyük aileler için ise 400 litre ve üzeri kapasiteye sahip modeller tercih edilmelidir. İkinci adım, enerji verimliliği ve tasarruf. Enerji sınıfı uzun vadede elektrik faturalarınızı ciddi şekilde etkiler. Yüksek sınıftaki buzdolapları daha az enerji tüketir. Ürünün enerji etiketi üzerinde yıllık enerji tüketimi belirtilir. Daha düşük bir değer, daha az enerji harcanacağı anlamına gelir. Üçüncü adım, buzdolabı türü. No Frost teknolojisi buzdolabının içinde buz oluşumunu engeller. Düzenli buz çözme ihtiyacını ortadan kaldırır. Zamandan tasarruf etmek ve temizlikle uğraşmamak için No Frost bir model seçin. Meyve, sebze ve yeşillikler gibi gıdalar için özel nem kontrolüne sahip tazelik bölmeli tercih edilmelidir. Tasarım ve ek özellikler gerçekten bir buzdolabının kullanımını etkileyebilir. Ayarlanabilir cam raflar depolama alanını daha verimli kullanmanızı sağlar. Şişe saklama alanı veya özel içecek rafları hayatınızı kolaylaştırabilir. Ayrıca LED aydınlatma hem enerji tasarrufu sağlar hem de buzdolabının içini daha net görmenizi sağlar. Dış panelden sıcaklık ayarlarını yapabileceğiniz dijital ekranlar ise kullanım kolaylığı sunar. Beşinci adım, gürültü seviyesi. Buzdolabının gürültü seviyesi genelde desibel cinsinden belirtilir. 40 desibel ve altındaki modeller daha sessiz çalışır. Açık mutfağınız varsa sessiz çalışan bir model seçmek önemlidir. Altıncı adım ise marka ve servis desteği. En önemlisi bu olabilir. Oturduğunuz yerin yakınlarında servisi olan marka seçin. Servis ağını kesinlikle araştırın. Geniş bir teknik servis ağına sahip markaları tercih etmek, olası arızalarda işinizi kolaylaştırır. Uzun garanti sunan modelleri seçmeye özen gösterin. Ayrıca bazı markalar motor için 10 yıl garanti sunar.
Yedinci adım. Bütçenizi belirleyin. Daha uygun fiyatlı bir model yerine enerji tasarrufu sağlayan bir model seçerek uzun vadede tasarruf edebilirsiniz. İlk alış maliyeti daha yüksek olabilir. Ancak zamanla tasarruf olarak aradaki farkı kapatacağından emin olun. Kafanıza takılan bir soru olursa sormaktan çekinmeyin. Paylaşımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.